Muğla'da üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'i işkence ederek diri diri yakan Cemal Metin Avcı sözde müebbet cezaya çarptırıldı. Arkasından haksız tahrik indirimiyle yirmi üç yıla indirildi ceza. Yatarı on dört buçuk yıl olarak hesaplanıyor. Bir kadını canavarca hisle ve eziyet çekerek öldüren bir erkek için yargının uygun gördüğü ceza bu. Gencecik bir kadını katletmenin, boğarak, henüz hayattayken varile koyup diri diri yakarak, üzerine beton dökerek katletmenin cezası yirmi üç. Yani lanet olsun sizin adaletinize. Adaletinize de insanlığınıza lanet olsun siz. Öldürenleri aklayan, kollayan bu düzeniniz batsın. O katile bu ödül gibi sözde cezayı verdiniz ya, söyleyecek hiçbir şey bulamıyoruz. O kadın katillerine, kadın katillerini aklayanlara, kollayanlara, onları koruyanlara, bu kadın katillerinin iktidar partisine, İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkmaya cüret edenlere asla unutmayacağımızı bir kez daha söylemek istiyoruz. Hiçbirinizi unutmayacağız. Bu ülkenin gencecik kadınlarını, hunharca katledenleri yaratan ve koruyan sizin iktidarınızdır. Sakın bunların unutulacağını düşünmeyin. Sakın bu kararların bozulmayacağını düşünmeyin. Bugünlerin hesabının sorulmayacağını düşünmeyin. Çok açık söylüyorum, rahat nefes alamayın. Uykularınız kaçsın. Pınar Gültekin'e, Özgecan Aslan'a, Hande Kader'e, iktidar tarafından korunan erkeklerin katlettiği tüm kadınlara andolsun. O adalet arayan annelere andolsun ki hesaplaşacağız.